Kimlikteki adı Ceylan Başusta olan sanatçı Maral, Bingöl'e bağlı Genç ilçesi nüfusuna kayıtlıdır. Müziğe olan ilgi ve sevgisi küçük yaşlardan itibaren başladı. Memleketi Bingöl'ü çok seven şarkıcı Maral uzun yıllar Bingöl'de dicilik yaptı. Diyarbakır, Mersin, Elazığ gibi illerde katıldığı yarışmalarda birinci oldu. Müjdat Gezen Batı Halk Müziği Şan bölümünden eğitim aldı. Halk müziği eserlerinden meydana gelen ilk albümü Sevdakar iki bin on üç yılında piyasaya çıktı. Bu albümü o yıllarda iyi çıkış yapan albümler arasında yer aldı. iki bin üç yılında Kara Mektup adlı sinema filminde Kece karakterini canlandırdı. İstanbul Avcılar'da sahne çalışmalarını devam ettirdi. Kürtçe dışında Türkçe, İngilizce, Fransızca ve Yunanca başta olmak üzere altı dilde şarkılar seslendirdi. iki bin on dokuz yılında Özdemir Müzik etiketiyle yayınlanan Leylo Zirave isimli tekli çalışması çok ses getirdi. Özdemir Müzik etiketiyle yayınlanan Gülüm albümünde yer alan Reşe isimli şarkısına çektiği video klibini hayranlarının beğenisine sundu. iki bin yirmi iki yılında Altan Başyurt Müzik Yapım etiketiyle yayınlanan Bir Yar Sevdim Pişmanım adlı şarkısının video klibi dinleyicilerden tam not aldı. Çeşitli televizyon programlarına katılarak sevenlerine şarkılar seslendirdi. Maral, İstanbul'da yaşamaktadır. Konser, davet gibi müzikal etkinliklerle sevenleriyle buluşmaktadır. Başarılı sanatçı halen müzikal yaşamına devam etmektedir. Sanatçının şarkılarını tüm dijital platformlardan dinleyebilirsiniz.